Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. MSÜ soru tahmin videolarımızın 5. videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım bu videoda sizler için neler var. Hadi başlayalım. İlk sorumuzda bir dünya haritası verilmiş arkadaşlar. Bu dünya haritasında ne sorulmuş bizlere? Yukarıdaki haritada numaralı yerlerden hangisi bakımından ortak bir bölge sınıflandırmasıdır? Yani ortak. Tamam. Beşeri ölçütlere göre yoğun nüfuslu olacak. İklim özelliklerine göre ılıman, hidrografik ölçütlere göre göller, ekonomik ölçütlere göre sanayi faaliyetlerinin bulunduğu bölge olması lazım demiş. Şimdi bir kere arkadaşlar 3 numarayı eliyorum. Çünkü burası yoğun nüfuslu bölge değil. Burası nedir? Seyrek nüfuslu bölgedir. 3 gitti. İklim özelliklerine göre ılıman bir iklime sahip. Yani şimdi mesela şuraya baktığımız zaman 4'ün bulunduğu bölgedeki iklim sıcaktır. Yani buradaki iklimin adı ne? Muson arkadaşlar. Tabi buradaki iklimin adı da işte soğuk diyebilirsiniz. Tundra bölgesinde yer aldığı için. O zaman 4'ü de atıyorum arkadaşlar. Yoğun nüfuslu bölge. Tamam. Yoğun nüfuslu. Tamam. En azından bölgeler anlamında şu an şuraya baktığım zaman bir yoğun nüfuslu bir bölge, ılıman bir bölge, sanayi. Şimdi gelelim göl var mı yok mu? Şimdi Avustralya doğusunda göl var mı arkadaşlar? Göl yok. Yani sanayi de burada az. Yani burada yoğun nüfuslanma çok yoğun olmasa da beraber şöyle diyeyim. Nüfuslanma seyrek. Yani çok bir yoğun bir nüfus diyemiyorum buraya. Gitti. 2'nin bulunduğu bölge. Yani şurada tamam Sao Paulo bölgesi var. Bu bölgede bayağı bir nüfuslanma vardır arkadaşlar. Fakat bu bölgede yani çok şey derece dediğim yoğun nüfuslanma, pardon, yoğun nüfuslanma hani bu bölgede vardır. Sanayi faaliyetleri şeklinde ama göl yok arkadaşlar. Bunların tamamını kapsayan alan Doğu Amerika'dır arkadaşlar. Peki hocam buradaki göller ne diyebilirsin? Mesela burada Superior gölleri artı işte Michigan, yani Superior gölleri diyorum. Michigan Gölü, Superior Gölü, Ontario gölleri yer alıyor arkadaşlar. Yani buradaki tamamını kapsayan bölge bir numaralı alandır. Yani doğru cevabım nedir? A seçeneğidir arkadaşlar. Evet, gelelim ikinci sorumuza şöyle. İkide ne var? Aşağıdakilerden hangisi geçmişten günümüze Türkiye'de nüfus artış hızını etkileyen olaylar arasında gösterilemez demiş. Bakalım. 1940-45 yıllar arasında erkek nüfusun silah altına alınması. Bu nüfus artış hızını etkiledi mi arkadaşlar? Evet, etkiledi. Hatta bu nüfus artış hızını ne oldu? Düşürdü arkadaşlar.
Çünkü erkekler silah altına alınmasından kaynaklı. Tamam. 1960'lı yıllarda Avrupa işçi göçlerinin olması. Evet, nüfus artış hızımızı ne yaptı arkadaşlar bu? Düşürdü. Etkiledi mi? Etkiledi. 1960'lı yıllardan sonra aile planlaması teşvik edilmesi. Şimdi aile planlaması yapıldı. 60'lı yıllara kadar arttırıcı bir politika var. Yani burada bir nüfusu artırmaya yönelik bir politika varken aile planlamasıyla beraber arkadaşlar azaltmaya yönelik bir politika izlendi ve bu da nüfus artış hızını etkiledi arkadaşlar. Aritmatik nüfus yoğunluğunun sürekli artması. Yani aritmatik nüfus yoğunluğu nedir? Yani bunu yaşayan insan sayısını toplam yüz ölçümüne bölmektir arkadaşlar. Yani şöyle yüz ölçümü bölü toplam nüfus. Bu size Türkiye'deki aritmatik nüfus yoğunluğu verir. Bunu etkilemez arkadaşlar. Nüfus artışını etkileyici bir durum değildir. 1939 yılında Hatay'ın anavatana katılması, evet, yani nüfus artışını etkileyici bir faktörü, direkt nüfus artmıştır arkadaşlar. Yani bu yüzden doğru cevabım D seçeneği olması gerekiyor. Gelelim 3. sorumuza. Şöyle. 3. Ne diyor 3'te? Evet. Volkanik göllerin oluşumu ile ilgili bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıda hangisi getirilmelidir? Bakalım. Volkanik göller. Volkanizma sonucu oluşmuş, çanaklarda suların birikmesi oluşan göllerdir. Göl, yanardağın zirvesindeki baca ağzında ise, şimdi baca ağzı, yanardağın zirvesinde baca ağzına biz krater diyoruz arkadaşlar. O zaman baca ağzında ise krater olması lazım. Tamam. Yanardağ konisinin patlama sonucu oluşan çukurlarda ise. Şimdi mesela şöyle göstereyim. Eğer diyor ki şurada ise burada krater. Eğer şöyle bu adam patladı, arkadaşın kafası koptu, şurada bir göl oluştu diyorsa bu gölümüzün adı kalderadır arkadaşlar. Evet, şurası kaldera. Yer kabuğuna sıkışan volkanik gazların patlaması oluşan çukurlarda oluşmuşsa ismini de maar olarak söyleyeceğiz arkadaşlar. Maar, şöyle diyeyim. Şuraya yazayım mesela. Maar Türkiye'de Meke Tuzlası ya da Meke Mağarı diye geçer. Bu da nerede? Konya'da. Türkiye'nin nazar boncuğu da diyebilirsiniz arkadaşlar buna. Bu gaz patlamaları sonucuyla oluşuyor arkadaşlar. Bu mağaralarda, yani mağar çukurları diyoruz buraya. O zaman cevabımız ne olacak? Krater, kaldera, mağar. Krater, kaldera, mağar. O zaman cevabım B seçeneği olmuş olacak arkadaşlar. Evet. Devam edelim dördüncü soruya.
4. Bir yerin coğrafi koşullarıyla o yerdeki konutlarda yaygın olarak kullanılan yapı malzemesi arasında yakın bir ilişki vardır. Evet. Bu genellemeye göre aşağıdaki yerlerden hangisinde yapı malzemesi olarak kerpiç kullanımı yaygın olması beklenir? Kerpiç nedir arkadaşlar? Toprak, saman karışımı. Tamam mı? Yani toprağa bakacaksın daha çok. Yani toprak. Yani nerede? İşte toprak Türkiye'de nerede yaygın olabilir arkadaşlar? Topraktan evler İç Anadolu'da. Yani topraktan ev varsa o bölge kuraktır. İç Anadolu artı şöyle diyebiliriz, yani Güneydoğu Anadolu bölgesinde buraya katabiliriz. Çünkü ne diyeyim, toprak için kurak yer lazım. Rize kurak mı? Değil. Antalya'da taş olması lazım arkadaşlar. Artvin'de ne olması lazım? Ahşap olması gerekiyor. Şimdi geriye ne kaldı bize? Tekirdağ ve Karaman kaldı. Şimdi bu bölgelere baktığımız zaman işte Tekirdağ, Edirne tarafı, Edirne kısımlarıyla Tekirdağ'ın işte doğu kısımları biraz daha yani kıyı kesimde yer aldığı için Akdeniz'e has bir iklim de görüldüğü için burada Tekirdağ olmuyor arkadaşlar. Buradaki Konya, Karaman yani iç bölgelerde olduğu için cevabımız ne oluyor? Karaman olmuş oluyor arkadaşlar. Yani doğru cevap C seçeneğidir. Evet, gelelim 5. sorumuza şöyle. Yaklaşayım hafiften. Tamam. Ne diyor? Yer kabuğunu oluşturan bütün kayaçların kökeni magmadır. Magmanın soğuması ilk önce magmatik kayaçlar oluşur. Bu magmatik kayaçların diğer adı püskürük kayaçlar. Buna göre aşağıdaki kayaçların hangisi magmatik kayaçlar arasında yer almaz? Şimdi arkadaşlar bu kayaçlar şöyle. Mesela iç püskürük magmatik kayaçlardan bahsediyorum. Magmatik iç püskürük kayaçlar kendi içerisinde şöyle diyeyim. Granit, diorit, siyenit ve gabrodur. Tamam mı? Dış püskürük ise dış püskürük nedir? Andezit, bazalt, obsidyen. Obsidyen nedir? Volkan camı. Volkan camı, tüf gibi kayaçlardır arkadaşlar. Şimdi bana ne diyor? Püskürük kayaçlar. Granit var mı? Var. Bazalt var mı burada? Var. Andezit var mı? Var. Obsidyen var mı? Var. Ne yok burada? Kuarsit yok. Cevabım kuarsit. Peki kuarsit nedir arkadaşlar? Kuarsit başkalaşım kayaçtır. Başkalaşım kayaçlarda basınç yani yüksek sıcaklık ve basınç ve sıcaklık ile oluşur arkadaşlar bunlar. Mesela ya örnek veriyorum. İşte granit neye dönüşür? Gnaysa. Tamam mı? Atıyorum işte kalker neye dönüşür? Mermere dönüşür. Yani kömür neye dönüşüyor?
Kömür elmasa gibi. Yani bunlara da başkalaşım kayaçlara örnek olarak verebiliriz arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bol bol soru çözmeler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.